Sevgili öğretmenim merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Öğretmenim dedim çünkü bu sınav, bu soru çözümü, bu program, bu kamp sadece kamuda öğretmen olmak isteyen arkadaşlarım için. Çünkü A G S'de mevzuat bölümü var. Orada iki yüz yirmi iki sayılı kanun var. Oradan sorumlu öğretmenlerim. Kamuya alımda A G S'de mevzuat bölümünden sorumlu olan öğretmenlerim faydalanabilir. Yani eğer sen düz devlet memurluğuna K P S S'ye hazırlanıyorsan ya da A grubuna hazırlanıyorsan burayla ilişkin yok. Anlaştık. Tamam. iki yüz yirmi iki sayılı kanun öğretmenim benim için gerçekten önemli. Yeni eklendi biliyorsun sınava. Ben bir sürü soru çözümü yapacağım ama sen de bu videonun altına tavsiyelerini, e, önerilerin varsa önerilerini bana ilet ki ben daha da geliştireyim kendimi. Sana daha da öğretici videolar, soru kampları oluşturayım. Baktığımızda hiç vakit kaybetmiyorum. Bakalım ne gibi sorular gelebilir? ÖSYM ne tarz sorular sorar? Siz nasıl işaretleyebilirsiniz? Bir bakacağız. Haydi bakalım. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre zorunlu ilköğretim çağı aşağıdakilerden hangisidir? iki yüz yirmi iki sayılı kanun neydi? Kadın erkek. Bütün Türk yurttaşlarını milli gayelere uygun olarak eğitime hazırlamakta. Amacı buydu. Ve zorunlu eğitim çağımız neydi? İlkokul, ortaokul, toplamı ilköğretim yapıyordu. sekiz yıllık bir ilköğretim altı on dört yaş aralığıydı. Yani bana dediğine göre iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre zorunlu ilköğretim çağı hangisidir? altı on dört yaş aralığıydı. Hatta derslerimizde, videolarımızda bunu seninle konuştuk. Bu çağda hala ilköğretimini tamamlayamadıysan sana artı iki eğitim yılı ek bir süre veriliyordu. Hala da buna rağmen tamamlayamazsan tasdikname verilerek ilişkin kesiliyordu. Hatırlatma yapmış oldum. Ve bir diğer soruma geldim. Geldim iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde kaç ayını dolduran çocukların kaydı yapılır? İşte burayla ilgili öğrenci arkadaşlarımız şunları soruyor. Hocam ben bir yönetmelikte gördüm, okul tarihi Eylül altmış sekizinci ay falan. Hocam o yönetmelik. Sen sınavında neyden sorumlusun? iki yüz yirmi iki sayılı kanundan. O zaman iki yüz yirmi iki sayılı kanun ne diyor? O yılın Aralık ayında yetmiş iki ayını doldurmuş bir çocuk o yıl birinci sınıfa kaydedilir ilköğretimde diyor. Yani o yılın aralığında yetmiş iki ayını dolduracaksa birinci sınıfa kaydedeceksin o yıl kayıt döneminde. Bu noktada cevabımız hop işaretlememi yaptım. C seçeneği olacak sevgili öğretmenim. Bak sorular bilgi tıkır tıkır cevaplanacak. Sen sorulara aşina ol, ben sana daha çok soru çözeceğim ya. Baktım.
Her çocuk mecburi ilköğrenim çağına girdiği öğretim yılı başında ilköğretim okuluna kayıt ve kabul edilirmiş. Kayıt ve kabul zaten ilköğrenim çağına girdi mi mecburiye? Zorunlu. Öncül okumuyorum. Soru kökünden ne arayacağımı öğreneyim ki öncüle sonra bakacağım. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri çocukları ilköğretime kaydettirmekle yükümlü kişiler arasında yer alır? Kimlerdi? Bir, okulda şey, anası babası yani velisi. İki, anası babası yoksa vasisi. Mahkeme tarafından atanmış temsilcisi. O da yoksa aile başkanı da olurdu. Aile başkanı kimdi? O çocuğu yanında bulunduran, yanında barındıran ya da çalıştıran kimseydi. Veli vasiye göre bir tık uzakta kalmış ama yine yanında bulunduran kişiydi aile başkanı. Bunlar okula kaydetmekle sorumluydu. Cevabım bir, iki ve üç. Zaten bunlar kaydettirmezse, öncelikle zaten biliyorsun muhtarlık önce bir tespit yapıyordu. Tespitten sonra ilgili makamlara üçünü sahaya alıyordu. Biri kendinde kalıyordu. Kalan ikisini de ilgili makamlara iletiyordu. Hala kayıt olmazsa ilgili makamlardan birisi zaten okul müdürüydü. Okul müdürü okula kendiliğinden kaydediyordu. Ve devamsızlık yapıyorsa normal kaydolmuş da devamsızlık prosedürü neyse ona göre işletiliyordu. Hatırla, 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 derslerde anlattık. Hatırlamıyorsan dön. Hızlandırılmış izle, vallahi faydasını göreceksin. Döndüm. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim haftası ne zamandır? Her yıl Eylül ayının üçüncü haftası ilköğretim haftasıdır diyor. Ve ilköğretim öneminin, ilköğretiminin öneminin anılması, belirtilmesi amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nca program hazırlanır ve okullarda uygulanır diyor kanun. İlköğretim haftası ne zamanmış? Her yıl Eylül ayının üçüncü haftasıymış. Aham da ben buldum, işaretledim. Her yıl Eylül ayının üçüncü haftası ilk öğretim haftasıdır. Sevgili öğretmenim, ne olur ne olmaz çıkar mı? Çıkar. Kenarda kalsın. Haydi bakalım bir soru. Meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezi gibi umuma açık yerler ile açık alkollü içki satılan yerlerin okul bina, binalarından kapıdan kapıya en az kaç metre uzaklıkta bulunması zorunludur? Sevgili arkadaşım, bar, derste ne dedim? Bar, pavyon, alkollü mekan, kahvehane, Ankara'da ne? Kahvehane, kıraathane. Bunlarla okul kapısı arasında en az yüz metre mesafe bulunmalıdır. Turizm bölgelerinde dönemsel yoğunluk oluyorsa o dönemsel yoğunluğun olduğu turizm bölgelerinde bu prosedürün uyulması şart değildir. Ama onun dışında yüz metre mesafe olacak bar, pavyon, kıraathane, kahvehane, alkollü mekanla okulun kapısı arasında yüz metre. Unutma.
Peki iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilgili kişilere idari para cezası verme yetkisi hangisine aittir? Şimdi kanunda bir sürü idari para cezası e, ya da para cezası gördük. Hatırlıyorsundur. İşte hala gelme okulun devam, okula devamsızlık sebebini ver, belirtmeyen veli vasiye. Para cezası vereceğimizi tebliğ ile gönderiyorduk. Hala olmazsa günlük on beş liradan olacak şekildeydi. Buna rağmen de yine göndermiyorsa yine bir para cezası veriyorduk. Hatta başka para cezaları da vardı. Mecburi eğitim çağında olanlar okula kaydolmamışsa hiç kimse çalıştıramıyordu, ücretli ücretsiz. Okula kaydolmuşsa okul saatleri dışında çalıştırabiliyorduk. Bu kanunun ilgili maddelerine uymayanlara da yine bir para cezası veriliyordu. İşte bu para cezasını mahallin en büyük mülki amiri, mülki amir, mahalli idare amiri ya da mahallin en büyük mülki amiri tarafından veriliyor. İlde vali, ilçede kaymakam, merkez ilçede yine vali olacak şekilde. Ama iki yüz yirmi iki sayılı kanuna göre bir para cezasını belirtir ya da genel olarak para cezalarını kim verir, hangi merci verir derse mülki amiri cevapla. Sen de kamuda öğretmen ol inşallah diyorum. Ve bir soru daha var mı? Varmış. İlköğretim okuluna tahsis edilmek üzere komisyonca devlete, özel idarelere, belediyeye veya köy tüzel kişiliğine ait arazi seçilip bu arazi parasız olarak okula tahsis edilebilir. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okula gelir sağlamak amacıyla seçilen topraklar kaç dekardan fazla olamaz? Kanun diyor ki okula gelir sağlamak amacıyla seçilen alınacak bu araziler elli dekardan fazla olamaz. Dekar dediği de yani dönümle eşdeğer oluyor ama kanun burada dekar dediği için bunu dekar olarak belirttik. Gelir sağlamak amacıyla en çok elli dekarlık arazi. Al notunu, işi bitir. Peki aham da iki yüz yirmi iki sayılı kanunla ilgili gelebilecek mini bir soru çözümü yaptım. Mini bir soru kampı yaptım. Daha fazla yapalım mı? Yaparsak nasıl yapalım? Arada konu anlatımı da olsun mu? Çok mu soru olsun? Nasıl sorular olsun? Sen bu videonun altına yorumla belirt ki sana özel videolar hem şahsi YouTube kanalımdan gelecek hem de Instagram'dan hem de ahanda A G S'nin merkezi Retro Yayıncılık kanalından. Beni dinlediğin için, benimle kaldığın için teşekkürler ediyorum sana. Atanarak yaşaman ümidiyle kendine çok iyi bak. Hoşça kal.